GTA Trilogy gelmiş geçmiş en iyi tanınan 3 GTA oyununa ev sahipliği yapan paketin ismidir. GTA 3, Vice City ve San Andreas özellikle Türkiye'de GTA 5 ve 4'e nazaran çok daha fazla tercih edilen oyunlardır. Bunun sebebi her ne kadar sistem gereksinimleri düşük olsa da bence insanlar ilk oynadıkları oyunlardan kopamıyorlar ve bu 3 oyunu tekrar ve tekrar oynuyorlar. Çok uzun bir aradan sonra tekrar oyuna girdiklerinde anılarındaki o harika oyun hala orada mıydı? Oyun eskimiş miydi? Aslında evet, Rockstar ise ana oyunların konsollara çıktığı GTA serisinin bilgisayar optimizesini pek de oturtamazlar. Dolayısıyla biz oyuncular da yıllar boyunca yüksek donanımlı bilgisayarlarda bozulan GTA oyunları oynadık. Bazen suda oluşan hatalar, bazen havanın ve denizin çıldırması, su efektlerinin aşırıya kaçması, bazen oyunun yüklenmeyip siyah ekranda kalması gibi birçok hata doğuruyordu. Rockstar da bunları düzeltmek yerine insanların cebinden biraz daha para koparabilmek için GTA Definitive Edition çıkardı. Bu remaster adı altında çıkarılmış 3 farklı box sayesinde sizler de paranızla rezil olabilirsiniz. Çıkış döneminde o kadar fazla bug'la cebelleşti ki oyuncular bırakın artık keyif almayı, beynimdeki tümörü nasıl küçültürüm diye düşünmeye başladılar. O kadar ekibin elinden çıka çıka böylesine rezalet bir iş çıkmıştı ve üstüne üstlük bundan gelir elde edilmeye çalışılıyordu. Bu nasıl bir açgözlüktü bilinmez ama yine de oyuncular tüm bunlara göz yumarak oyunu sipariş vermişlerdi. İlginç bir durum gerçekten. Çünkü bazı oyunlar satın alınmamalı. Başka yollarla indirilip oynanmalı. Çünkü bu tür yapımlara ne kadar çamur atılsa da, ne kadar karalansa da işin sonunda oyun eğer satıldıysa, sen ücretini verdiysen o iş bitmiştir kardeşim. Adam seni aptal yerine koymaya devam eder ve etmeli de. Çünkü bunu sen sürekli yersen adam da aynı şeyi yapıp seni beyinsiz bir kaktüs yerine koymazsa altın yumurtlayan tavuğunu kesmiş olur, değil mi? Evet, bu doğru. GTA Trilogy'ye 1250 TL vermek istemiyorsanız ve oyun kalitesini arttırmak istiyorsanız paranızı vermeden tüm yenilikleri kendi oyununuza da getirebilmenin bir yolu var. Normal şartlarda GTA 3'ü açtığınız zaman eğer ki donanımınız çok yüksekse oyun günümüzde iyi bir şekilde çalışmamakta. Bu şekilde oyun zorluğu da dolaylı yoldan artmış oluyor. GTA 3 sizi sadece güncel teknik sorunlarıyla darlayan bir oyun değil. Aynı zamanda eski oyun kafasına sahip olduğu için tercihen eklenen fakat günümüzde rezalet olan bazı sorunlar da var. Mesela oyunda direkt olarak harita yok. Açık dünya olmasına rağmen haritanın olmaması günümüz oyuncuları için çok büyük bir sorundu. Çünkü Rockstar'ın o dönemki New York'u baz alarak geliştirdiği koca şehri sadece mini haritadan gördüğümüz kadarıyla ezberlemek zorundayız. Dönemin aşırı agresif polislerinden kaçmak için Pay 'n' Spray ararken bir haritanın olmamasının büyük bir sorun olmadığını savunan Boomer kardeşim, sana sesleniyorum. Bu videoda senin bile kıçını kurtaracak bir bilgiyi şimdi seninle paylaşmak için buradayım. O zaman işte karşınızda GTA 3'ü adam eden mod.
Öncelikle oyunu düzeltmek amacıyla Definitive bokuna bir göz atmamız gerekiyor. Her ne kadar bu remastered'ı sevmesek de yaptığı bazı iyi şeyler oyunda mevcut.
It's the biggest piece of dog shit.
Mesela başta söylediğim harita bunlardan bir tanesi. Harita oyunda gerçekten kritik bir rol oynuyor. Sonrasında görev checkpointleri dönemin şartlarından ötürü yine bizim başımızı ağrıtan fakat Definitive Edition'da yer alan ve baya baya vaktimizi kurtaran şeylerden bir tanesi. Çünkü öldüğümüzde tüm silahlarımızı ve zırhımızı kaybediyor ve böylece baya baya bir zaman kaybı yaşıyorduk. Araç kullanımına baktığımız zaman kamera tamamen sabit bir şekilde ilerlemektedir ve bu yüzden çok darlayıcı bir araç sürme mekaniğiyle sınırlandırılmaktaydınız. Definitive Bok'ta durumlar biraz daha iyi çünkü araç kamerasını dilediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Bu ve bu gibi birçok artı yana sahip olmak eğer aptal değilseniz gerekli etmenlerden bir tanesidir. Ve yine aptal değilseniz bu gerekli olan etmenlere 1250 TL vermemelisiniz. Tüm bunları normal GTA 3'te yapabilirsiniz ama gerçi siz Rockstar ne yapsa beğenen kesimden olduğunuz için bilmiyor olabilir ve rezil remaster oyununuzda eğlendiğinizi sandığınız için hiç Google denen ilginç mi ilginç arama motoruna GTA 3 mods diye aratmadığınız için şimdi bizzat ben YouTube algoritmasının izin verdiğince ayağınıza kadar gelip size bunları göstermek istiyorum. Evet dostlarım, sanırım ilk defa bir videomda bir oyun modunu tanıtacağım ama bunu Rockstar'ın aptalca portlanmış bilgisayar sürümleri olduğu için hem mecburiyetten hem de benim de çok istememden ötürü bu modu sizlere göstermek istiyorum. Bu mod internette GTA 3 R3 mod diye geçmektedir. Mod koca bir paket halinde kullanıcılara sunulmaktadır ve kurulum için yapmanız gereken tek şey indirdiğiniz dosyaları oyunun kurulu olduğu yere atmaktır. Daha sonrasında oyuna geçerek yeniliklere göz atabilirsiniz. Oyunda artık birçok şey güncel oyunlardan görmeye alışık olduğumuz ve oyundaki hantallığı kaldırarak aynı zamanda oyundaki bazı teknik detayları düzelterek oyun kalitesini had safhalara çıkarıyor. Özellikle eğer siz de benim gibi yani olması gerektiği gibi oyunları mekaniksel ve oynanışsal olarak ele alıp da ona göre oynuyorsanız bu oyun modu sizin için bulunmaz Hint kumaşı. Modu oyuna kurup giriş yaptığınız anda seçeneklere girdiğiniz gibi normal oyunda olmayan birçok ayar ile karşılaşırsınız. Zaten modun asıl amacı da birazcık burada yatıyor. Yani daha çok ayar sayesinde daha oynanabilir kılmak. Ayarlar sekmesinde ped ve araç sıklığının ne kadar olması gerektiği ile ilgili bir seçenek var. Bu şekilde şehirde gezerken spamlanan araç sayısını arttırarak şehre daha fazla can katabilirsiniz. Aynı zamanda bu kısımda araç ve oyundayken serbest kamera açısını da ayarlayabiliyorsunuz. Ve tıpkı kendisinden sonra gelen GTA San Andreas'taki gibi daha rahat bir kamera açısıyla oyunu oynayabiliyorsunuz.
Videonun başında konuştuğum eksikliklerden bir tanesi de oyunda haritanın olmamasıydı. R3 modu da oyuna ihtiyacı olan haritayı ekliyor. Bununla da kalmayan mod isterseniz haritaya marker işaretlemenize de izin veriyor. Bu şekilde gideceğiniz yere sürekli olarak büyük haritadan bakmayarak gidebiliyorsunuz. Beni oyun içerisinde en çok sinir eden şeylerden bir tanesi görevlerdi. Çok eski olan ve ilk 3D GTA olmasından mütevellit oyunlardaki görevler sırf oyun süresi arttırılsın diye fazla zorlar. Ve bu beni başarısız olduğumda kaybettiğimiz zaman yüzünden küplere binmeme vesile oluyordu. Fakat kaybettiğimiz zamanı başarısız olduğumuz görevi tekrar deneyebilme özelliği sayesinde çok daha az can yakıcı bir duruma getirerek oradaki rekabeti daha adil yapıyor. Tüm bunların yanında benim için asıl can alıcı noktalardan birisi de oyundaki renk paleti. GTA 3 karanlık bir atmosferi yansıtmaya çalıştığı için torunu olan GTA 4 ile renk paletini hemen hemen yakın bir ayarda paylaşıyor. Fakat ben bu renk paletini pek de sevmiyorum. Bu yüzden tüm bir oyunu sevmediğim renk paletinde oynamak bana işkence gibi geliyor. Bu modda istediğiniz renk paletini kullanabilirsiniz. Mesela mobil versiyonu veya daha aydınlık olan bazı renk paletleriyle oyuna farklı bir atmosfer oluşturulabiliyor. Daha da iyi olanı ise bu renk paletlerini oyunda anlık olarak değiştirebiliyor oluşunuz. Böylece hangisinin sizin için daha makul olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Oyunun oynanış kısmına geldiğimiz zaman da şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki her ne kadar konsollara çıkış yapmış bir oyun olsa bile oyunun bilgisayar sürümünde kontrolcüler çok sıkıntılı çalışıyorlar. Steam burada her ne kadar optimize etmeye çalışsa da kötü portun hezimetine uğrayan bir oyun yüzünden kontrolcü berbat konumdaydı. Bu mod sayesinde PlayStation kolunu bilmiyorum ama Xbox kolunda gayet başarılı bir şekilde çalışmakta. Bu da yine normal oyunda göremediğimiz ve donumuza kadar paramızı almadan oyun kalitemizi arttıran şeylerden sadece birkaçı. Genel tablo da bu şekilde dostlarım. Ben bu noktada indirme ve kurma videosu yapmadığım için linkleri paylaşmıyorum veya detaylı anlatmıyorum. Ama sizler internetteki tonla video arasından çekip çıkarabilir ve kendi oyununuza modu kurabilirsiniz. Bu ve bunun gibi daha birçok kaliteli modlar sayesinde oyun kalitenizi üst düzeylere çıkartabiliyorsunuz. Zaten modlar çok kaliteli olduğu için Rockstar bu adamları düpedüz kıskanıyor ve ellerinden geldiğince modları bastırmaya çalışıyorlar ya. Ben de zaten bunu anlayamıyorum. Bir oyunda eğer mod desteği olmazsa, topluluk o oyun için içerik çıkaramazsa o oyunun içeriği kısa vakitte yok olacak zaten. Sen neden böyle bir durumdayken kıt görüşlülük yapıyorsun anlamıyorum. Neyse, Rockstar bizi kale alıyormuş gibi konuşmayı bırakıp videonun sonuna geçiş yapıyorum dostlar. Eğer videoyu bilgilendirici bulduysanız ve kanalıma katkıda bulunmak istiyorsanız abone olup beğenmenin yanında katıl abonesi olup süper teşekkür de atabilirsiniz. Böylece bu yaz yapmayı planladığım ve belirli seviyede yol kat ettiğim animasyon videolarına da ulaşabilirsiniz. Ayrıca açıklamaya bıraktığım süper düper ultra mega alfa teta sigma Discord kanalımın linkini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Sen de katılarak benimle iletişime geçebilirsin. Bir sonraki video, yayın veya herhangi bir iletişim aracına dek hoşçakalın.